Alo.
Alo.
Sipariş hattı, buyurun hanımefendi.
Kızım hayırlı günler, bir sipariş vereceğim de.
Tabii abla. Ne istiyorsun?
O karı karıya konuşacak, utanıyorum ama bir şey olmaz ama kız.
Söyle abla, söyle.
Bu emmin şey diyelmiyor kızım. Ona ne iyi gelir?
Hangisi abla?
Emmin ki diyelmiyor. Hiçbir şey yok. Bu ilaç iyi gelir mi?
Hangi ilacı soruyorsun? Anlamadım ki.
Az durucu yok mu? Az durucu.
Aynen abla.
Ha kurban olayım. Varsa bana bir az durucu. Herife de iyi gelsin, bana da iyi gelsin. Mutluluğumuz bozulacak. Huzurumuz kalmadı, kurban olayım.
Yok abla, hiçbir şey olmaz. Bitkisel onlar.
Ben canını yiyeyim. Beni kandırdılar. Televizyondan istedim. İçtik, içtik, iç. Beşer sene hiçbir şey yok.
Yok abla, hiçbir şey olmaz.
Bu alıyorum, o alıyorum, hiçbir şey yok.
Olur abla, nasıl olmaz? Bitkisel bunlar. Bizdeki ürünler bitkisel.
Kızım sizinkini demiyorum. O bir televizyonlardan istedik. Perişan olduk.
Abla onlar dolandırıyorlar.
Ha, Vallahi dolandırıyorlar.
Dolandırıyorlar abla.
Bir sürü de paramı aldılar.
Yok ablacığım, bizde aynısı birebir geliyor. Etkisini görürsünüz.
Kurban olsun kalan. Ben sana bir dua ederim. Bak O şeyle konuşamıyoruz.
Ablacığım.
Erkekler benimle dalga geçiyor. Telefonu kapatıyor yüzüme. Bunda ayıp bir şey yok ki. Mutluluk benim de hakkım.
Yok, aynen.
Kurban oluyor.
Doğru söylüyorsun abla, doğru.
Yaşa mı bakar bu?
Ha abla?
Yaşa bakar mı bu işler? Kurban olayım.
80 yaşına kadar oluyor abla.
Yok ben 67 yaşındayım. Emmin de 73 yaşında. Evvel
Oh maşallah ablacığım. Allah uzun ömürler versin.
Allah razı olsun. Evvelden hiç durmuyorduk. Her gün, her gün, her gün yok bu. Bu aralar hiç yok. Herif kalmadı bir şey.
Alacak mısın ablam?
Alacağım, kurban olayım, alacağım. Ben söyleyeyim sana. Sen bana bir de o ne işe yarıyor, nasıl verecek emmiye? Bir anlat, ben ona göre suyuna mı katacağım? Çayına mı katacağım? Bana bir anlat.
Abla Şöyle şimdi kapsül, krem ve sprey, bir de bayan için damla geliyor. Bayanı siz kullanacaksınız.
Oy kurban Yararmış ya.
Damlayı. Evet, yarıyor.
He, damla da yok, çaya maya damladırık he.
Aynen. 3 damla damlatacaksınız. Onu siz içeceksiniz. Diğerlerini erkek kullanacak.
Emmin kullanacak, o içer o, içer o.
Aynen. Kapsül falan gelecek, krem gelecek. Onları o kullanacak.
Kremi ne edecek kız?
Onu da kullanacak işte abla. İlişkiye girmeden yarım saat önce.
İlişki yok ki girecek. Hiçbir şey yok. Bu inşallah iyi gelir. Kurban olayım, dua edeyim sana.
İyi gelir abla, iyi gelir. Olur abla, olur.
Ha, sen gözleri yiyin, bir iyi güzellik yap o kala. Ben de sana kurban olayım, dua ederim. Ne edeyim ben de? Huzursuzluk kızım. Allah kimseye vermez.
Alacak mı abla?
Ne canım?
Ablacığım adını soyadını söyle.
Ya gün doğdu. Gün neremize doğduysa hiçbir yerimize de gün doğmadı ama.
Abla adı Razi mi? Abla sen nerelisin?
Ben Çorumluyum. Kurban olsun kalan Osmancık'tan. Çorum Osmancık.
Tamam abla bir dakika.
Biliyor musun Osmancık'ı?
Çorum'da oturuyorsun değil mi?
Çorum Osmancık'ta. İlçesi kazası.
Bir dakika, ilçe neresi dedin?
Çorum Osmancık. Biz koydayız da bizim.
Osmancık hangi mahalle?
Osmancık yeni mahalle. Yeni mahallede oturuyoruz da bizim evimiz burada. Koyda da var evimiz. Hangisinin adresini vereyim?
Abla nereye gelsin istiyorsan oranın adresini ver.
Osmancığım PTT ile mi gönderiyorsunuz? Öbürleri PTT ile gönderdiydi.
PTT'ye de gelir, eve de gelir.
Ha, PTT'ye gelsin benim oğlan gider alır. Üstünde bir şey yazmıyor. Hemen ayıp bir şey.
Yok abla, kapalı şekilde geliyor.
Ha kurban olayım. Böyle bir sarın pakete.
Osmancık PTT'si mi?
Ha canım Osmancık PTT'si merkeze bağlı.
Aynen.
Ha canım.
Tamam, tamam abla, gönderdim siparişini.
Kız iyi gelir mi? Bir daha dede bunu.
Gelir abla, merak etme, gelir.